Kıymetli üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Pardon. Bir saniye.
Biz onlara uyacağız abi. Şimdi mikrofonlar takıldı. Tamam, ben şimdi söylüyorum. Tamam. Bu anonsu tek başına vereyim mi peki? Böyle veriyorum o zaman. Vereyim, tamam. Sonra tekliğe girmeyeyim mi?
Ses tamam değil mi?
Tamam, hazır olsa. Her şey hazır herhalde. Tamam, girebilirsin ama sen. Hı hı. Bekliyoruz, tamam.
Canlı yayın için bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Tamam, bekliyorlar. Başlayabiliriz.
Kıymetli üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün burada sizlerle birlikte olmak gerçekten büyük mutluluk. FEBİAD Forum etkinlik serimizin önemli forumların, önemli formatlarından bir tanesi olan Başkan Adayları Sohbetleri çerçevesinde bugün Sayın Hakan Bilal Kutlualp'i ağırlıyoruz. Ben sözü daha fazla uzatmadan kıymetli başkanımız Sayın Güven Güleşçi'ye ve Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Adayı Sayın Hakan Bilal Kutlualp'e sözü vermek istiyorum. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim. Değerli üyelerimiz, kıymetli misafirler, basın mensupları, bu güzel etkinlikte hep birlikteyiz. Hepinize tekrar ben de bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Ee, Sayın Başkan Hakan Bilal Kutlualp ve kıymetli yönetim kurulu kırmadılar bizi. Davetimize icabet ettiler. Kendilerine de yönetim kurulu ve dernek üyelerimiz adına bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii e, başkan adaylarımızın Fenerbahçe'nin demokrasi açısından fazla olması hepimizi mutlu ediyor. Bunu aramızda da sürekli konuşuyoruz. Sonuç olarak kazananın Fenerbahçe olması hepimizin tek hedefi, tek arzusu. Biz de üyelerimizi başkan adaylarıyla bir araya getirip onların sağlıklı karar verebilmesi için sandığa giderken dinlemelerini ve e, projelerini anlatmalarını bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz. O kapsamda da FEBİAD Forum altında başkan adaylığıyla buluşuyoruz toplantısında çok kıymetli Sayın Başkan Hakan Bilal Kutlualp'le birlikteyiz. Ben sözü kendisine aktarırken şöyle bir top atarak geçeyim. Hem bir giriş konuşması rica edelim hem de süreci kısaca bir özetlersek, siz ilk ateşi yakansınız diyelim. Zaten çok uzun süredir sizle sohbetlerimiz oluyor. Sayın Başkan Ali Koç, memnun olmayanlar varsa aday bulamıyorsanız bulun, kongreye gidelim demişti. Süreç öyle başladı. Siz de çıkıp ben adayım, hadi kongreye gidelim dediniz. O süreç başladı. Ben böyle kısa bir nasıl başladı, nereye geldi süreç, hem giriş konuşmasıyla birlikte sizden bu bilgileri alalım.
Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizi buraya kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, kırmadı değil, başkan söyledi. Bilakis isteyerek, e, memnun olarak geldik buraya. Geldik, davet edilmeyi de bekliyorduk açıkçası. Ve bu bizi çok memnun etti. Teşekkür ederim hepinize. Ben buna mı konuşacağım yoksa?
Siz normal konuşun başkanım.
Peki. Şimdi Güven Başkan dedi ya, e, başkan e, hiç aday yok, aday bulun, bulursanız seçim yaparız dedi. E, aday bulduk, hain olduk. Şimdi Fenerbahçe'de durup dururken seçim isteği olmaz olağan seçimlerin dışında. Mutlaka bir huzursuzluk vardır, mutsuzluk vardır. Fenerbahçeli durup dururken kulübü meşgul etmek istemez ki. Bu bir e, hobi veya bir eğlence değil ki. Ya canımız sıkıldı seçim yapalım, kazan kaldıralım. Hayır, büyük bir birikmişlik vardı. Çok büyük bir birikmişlik vardı ve gereğinden fazla da kredi verdi ve sabır etti. Tabiri caizse kan kustu, kızılcık şerbeti içtim dedi. Bekledi, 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 bekledi. Fenerbahçe tarihinde hiç olmamış. yedi yıl sürede süresince başkan olup da hiç şampiyonluk yaşamamış bir başkanı barındırmamış camiada. Yani Fenerbahçe'nin büyüklüğü böyle bir büyüklük.
Neyse bu oluyor. Seçim kazası değil bu. Hani transferlerde seçim kazası oldu falan diyorlar ya, öyle bir şey yok. Ee, şimdi bekledi Fenerbahçe taraftarı. Bu yedi süre, yedi sene hiç kimseye de nasip olmamış bu kadar başarısızlığa rağmen. E ondan sonra da insanlar Ali Bey'i sevebilirler, beni sevebilirler, Aziz Bey'i sevebilirler ama en çok da Fenerbahçe'yi sevdikleri için kusura bakma demişler. on bin civarındaki imzayı, ki bakın o on bin imzayı veren insan yazın ortasında kalkmışlar, gelmişler, imza vermişler. Şimdi bu imzanın büyük bir sorumluluğu var. Bu büyük bir inisiyatif. Bu inisiyatife kay-, e, kayıtsız kalamazsınız. İnanır mısınız? En aşağı bunun yarısı kadar tahmin ediyorum, fazla da olabilir. Gönlüm kongre olmasından yana ama çekiniyorum. Kombinemi iptal ederler, bilet vermezler. Çünkü neyden çekiniyor biliyor musunuz? Kimseden çekinmiyor da Fenerbahçe sevgisinden mahrum bırakılır mıyım korkusu var. Yoksa kimseden korkmaz Fenerbahçe taraftarı. Benim gönlüm sizde, seçimde oy vereceğim. Ama ben şimdi imza vermeyeyim. Gelip imza orada vermeyen arkadaşlar var ama kalbim, gönlüm sizde, bir de fotoğrafımı çekmeyin dediler. Zaten biz kimseden izinsiz fotoğraf çekmedik. Fenerbahçe bugüne kadar olmadığı şekilde böyle hep ayrıştırıcı ve kutuplaştırıcı bir süreçten geçiyor. Zaman zaman bunlar eskiden de bu hararetli tartışmalar oldu. Muhalefet, muhalif olanlara kızıldı falan ama ben bu kadar keskin ötekileştirme dönemi yaşamadım. yirmi altı Nisan'da bir konuşma yaptık divanda. Sizler de hatırlayacaksınız. İşte güven oyuna davet ettim. Sayın Başkan da o zaman ne dedi? O kendisi bana diğer aday falan filan diyor ama benim terbiyem bir Fenerbahçe başkanına Sayın Başkan demekten başka bir şeye izin vermezdi. Sayın Başkan işte küçültmek için, aklı sıra ötekileştirmek için diğer aday falan diye bahsediyor. Buradan kendisine de söyleyeyim ben, öyle bunun ecele faydası yok. Seçimler güzeldir. Seçimden korkmaya gerek yok. Seçim demokrasinin en önemli mekanizması, enstrümanıdır. Hele hele bir olağanüstü kongreye gitme, tüzükte de şartları belir-, belirlenmişse ve bu camia bu enstrümanı kullanmışsa demek ki demokrasi harekete geçmiştir. Buna saygı duymak lazım. Kimse de hain falan değildir. Velhasıl bütün gelişmeleri sizler de yakından takip ettiniz. Çünkü hepiniz aynı şeyleri hissediyorsunuz. Ama ben Fenerbahçeliler için şunu söyleyeyim.
Bilmeyenler bilsinler. Bizim en az yanımız, hatta hatta hiç olmayan yanımız umutsuzluğa kapılmaktır. Her zaman birisi çıkar. Bugün ben olurum, yarın Güven Başkan olur, burada başka bir hanımefendi olur. Fenerbahçe'ye her zaman bir yön vermeye çıkar. İnsanların sadece ve sadece kalbindeki <clears throat> his, tutku sadece sarı lacivert renkler. Başka hiçbir şey istemiyorlar. Para vermeye hazırlar, zaman vermeye hazırlar, yağmurda, çamurda deplasmana gitmeye hazırlar. Ama maalesef, maalesef şimdi insanoğlunda bazen olabiliyor bu. Kendi hatalarından yüzleşmeye cesaret edemeyenler hemen başkalarında böyle bir ayıp, hata aramaya bayılıyorlar. Bu gerçek gündemden uzaklaşmak için yapılan geçmişten beri, bu dünyanın belki de kurulduğundan beri hep böyle bir manevradır. Gerçekler, gerçeklerle yüzleşeceğiz, sorunu tespit edeceğiz. Nasıl mutluluk gelir ona bakacağız. Mutluluğun tek şartı var, Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Çünkü bu camia öyle ikincilikte, üçüncülükte falan filan e, yetirecek bir camia değil. Amatör şubelerine çok gurur duyar. Türkiye'nin en büyük, dünyanın hatta en büyük sivil toplum örgütü, spor anlamında da böyle bu en büyük spor kulübüdür. Bununla gurur duyan ama bu futbolu da iyi olmasını ister. Çünkü yüzde doksan dokuzu Fenerbahçelilerin hep çocuklukta bir Fenerbahçeli futbolcu kahramanından dolayı Fenerbahçeli olmuşlardır. İşte ilkokula giderken, beş yaşındayken. Ben böyle pek görmedim yirmi yaşında, otuz yaşında birisinin Fenerbahçeli olduğunu. Hep böyle aileden gelir, tanır, Fenerbahçeli olur ve bunu ölünceye kadar sürdürür. Yani ben dinini değiştireni gördüm, takımını değiştireni görmedim. Böyle bir camia. Biz bu yola çıkarken şunu düşündük. Burada bir talep var. Talep de şu. Alternatif, alternatifsizlik yoktur. Fenerbahçe her zaman içinden birden çok başkan adayı çıkarabilir. Bu kadar zengin bir camiadır. Hiçbir zaman bir şahsa bağlı kalmaz. Ve içindeki bu büyük enerjiyi her zaman sahaya yansıtabilir. Yeter ki onlara bir imkan verilsin, tanınsın ve o insanlar da kendilerini anlatabilsinler. Bugün bizim burada anlatma şansımız olduğu gibi, o yüzden de bir kere daha teşekkür ediyorum size. Ne kadar süremiz var başkan?
Rahatız. Sizin programınıza uyabiliriz.
Rahat mıyız? Tamam, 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 tamam. Şimdi biz bu seçim sürecinde seçim e, kararı alınırken aslında on beş on altı yıldır Fenerbahçe'de bildiğiniz üzere genel kurullar hep ligler bittikten sonraya alındı. Daha önce böyle Mart ayında olurdu bu. Onun hep zararlarından şikayet ederdik. Benim olduğum dönemde de hep Mart ayında olurdu bu. Ya takımın üzerinde, kulübün üzerinde negatif etkileri oluyor bunun. Biz en iyisi bunu, çok güzel bir devrimci bir hareketti bu. Onu kalktık, Haziran ayına aldık. Yani ligler bittikten sonra.
<clears throat> Bu sefer seçimin de Haziran ayında olmasını beklerken yönetim, yine Sayın Başkan, ben böyle hitap ederim ancak, Sayın Başkan e, bunu Eylül ayının işte ilk toplantının mutlak çoğunluğunu sağlanmayacağını düşünürsek Eylül ayının yirmi ve yirmi birine aldı. Yani transfer işte on iki bu akşam bitiyor galiba nedense. Transfer bitsin, transferleri biz yapalım. Ee, bu arada da otuz bir Mayıs'ın hesaplarına göre bunları yapalım. Çünkü eğer ki siz Ekim ayına bıraksaydınız bu sefer, madem bunu transfer bitsin Eylül'de atalım diyorsanız Ekim'e de gönderebilirdiniz. Bu sefer Eylül ayının da hesapları girmek zorunda. otuz bir Mayıs'ın hesaplarının ibra edileceği ve ondan da önce bir ibra var. Bunlar böyle bir birleştirildi. Tarihimizde olmamış bir divan kurulu, Yüksek Divan Kurulu toplantısında denetleme kurulu raporu getirilemedi. Şimdi biz bunları eleştiriyoruz ya, kızıyorlar bize. E söylediğimiz içinde yanlış, yalan varsa söyleyin. Doğruları söylemezsek de olmaz ki. Doğruları söyleyeceğiz. Çekinmeden söyleyeceğiz. Fenerbahçe hiçbir şeyden çekinmez. Kimlerden çekinmedi? Şimdi bu otuz bir Mayıs'taki getirilemeyen aslında bir mahcubiyet. Ben de inanıyorum mahcup olmuşlardır mutlaka. Çünkü hoş bir şey değil bu. Sonra da aklıma şu geldi. Yani başka hangi mahcubiyete razı oluyoruz ki bu mahcubiyete, hangi mahcubiyetten e, kaçınıyoruz ki bu mahcubiyete razı oluyoruz? Olmaz ki, Fenerbahçe yakışmaz. Çıkartırsınız, açıklarsınız. Fenerbahçe'nin hiçbir başkanı bir kuruşuna tenezzül etmez. Ben buna inanan bir insanım. E, Ali Bey de çok bu işlere dikkat eden bir insandır. E, o konuda şüphe yoktur ama insanların merakını gidereceksiniz. Fenerbahçe'nin finansal ha, e, durumu hakkında bilgi alma hakkına saygı göstereceksiniz.